Sizlere korkunç içerikler çekmedeyim. Puncuh Buton Tower oynayacağız ve oradaki korkunç içerikleri size göstermeye çalışacağım. Ve siz de böyle korkunç içeriklerin gelmesini çok isterseniz hemen 100.000 abone yapın beni. Ve size de bu içerikleri çekebileyim. Geliyoruz buraya arkadaşlar. Bir uyarımı da yapayım. Bu çocuklara uygun değildir. Ama ben çocuk olsam bile yapıyorum. Olsun. Ama ben çünkü içerik üretiyorum. Ben YouTuber'cuyum yani, içerik üretmem gerek. Ve bakın buraya gelmiyoruz. O adamın ciddi yere gitmiyoruz. Bu adam var ya. Bu adamın yanına giriyoruz. Ve böyle şeyler sıkıyor. Korkmayın, ban yemiyorsunuz. Ama bunu yapmayasınız. Bir de uyanımı şimdi yapacağım. Çok dikkatli olun. Bakın bu şey var ya. Arkadaşlık yolladı bana. Onun arkadaşlıklarını kabul etmeyin. Ban yiyeceksiniz. Benim arkadaşım kabul etti bir defa. Ban yediğini söyledi. Ve YouTube'dan da var. Ananı sikeyim. Oğlum altıma sıçtım lan. Bakın gördüğünüz gibi biraz ilerlediğinizde böyle bir canavar sıkıyor ekranınıza ve bağlantınız kesiliyor. Ve size altta bir şeyler yazıyor. Gelin. Biraz da beklersiniz. Böyle başı dönüyor bakın buradan. Denetim mesajı. Cihots 1 3 5 yaz. Adamı yazmış lan. Yo village let his. Hata kodu 267. Ben Türk şey biliyorum. İngilizce bilmiyorum. Yüz dili de bilmiyorum. Onca bunu okuyamıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Vallahi bunları çekince bir tırsıyorum yani. Korkunç şeyler var abi. Pusu Tower'e geliyoruz. Bunun mahnısını keseceğim. Ve şu an bu Tower'i bitireceğiz. Ve şey olacak. Bu Tower'i bitirdiğimizde en yukarıda size göstereceğim. Var. O zaman ben Morda açacağımdır videoyu. Siz 2 dakika bekleyeceksiniz. Arkadaşlar geldim kırmızıya. Çok çok zorlandım oğlum kırmızıya çatmak için. Burada ölürsem kışkırırım abi. Stolu kırdım, elim kırıldı ya. Oğlum o kadar ciddik ya. Ne? Oo, ölsem ciddik ha. Daha da ciddik abi. Neyse. Buraları keseceğim. Siz yorulmayasınız diye. Böyle içeriklerin dediğim gibi böyle içeriklerin gelmesini isterseniz 100.000 like yok. 5000 like. 5000 like atıyorsunuz. Ve sizi yormayayım diye 10.000 de abone atın. 100.000 diyecektim ama 10.000 dedim. Çünkü yormayasınız diye 100.000 daha çok. 10.000 yani. 10.000 de çok ama yaparsınız. Ben inanıyorum size. Bir de böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız dedim ya ben. Niye aynı şeyi yeniden diyorum? Neyse. Ben şimdi kesiyorum ya da kesmeyeyim ya, çattık zaten. Öl lan. Ne basıyorsun? Neyse buraları keseceğim. Orayı geçtikten sonra videoya başlarız zaten. Arkadaşlar ben valla buraya kadar gelebildim sadece. Ben bu tower'i